Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim hakkımda bilmediğiniz şeyleri öğreneceğiz. Arkadaşlar bu arada sesim biraz kötü geliyor olabilir. Biraz boğazım ağrıyor. Siz şimdi diyeceksiniz ki boğazın ağrıyorsa niçin video çekiyorsun? Yat dinlen diyecektiniz. Aslında boğazım ağrımıyor. Sadece sesim birazcık kötü geliyor. Ve bu arada videoyu çekmek için, yani video için beklemedim. Ne yapayım? Her neyse arkadaşlar, bugün sizler için benim hakkımda bilmediğiniz birkaç şey söyleyeceğim. 1 numara. Adım Gamze Bulut. 2 numara. En sevdiğim renkler pembe ve sarı. Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz bilmiyorum ama Karol Sevilla diye bir oyuncu var. Büyük bir hayranıyım. Türkiye'deki en büyük hayranı bile olabilirim hatta. Onun da en sevdiği renkler pembe ve sarıymış. 2 numara. En sevdiğim yemekler makarna ve tavuk. Bir dakika, bir dakika. Gamze sen tavuk mu dedin? Evet tavuk dedim Black. Ne oldu? Arkadaşlar ben kaçıyorum, bu kız beni yer. Dur Black Kitty, minişler etten değildir, plastiktendir. Oh iyi bari. Her neyse. 4 numara. En sevdiğim dizi Soylu'na Disney Channel'da yayınlanıyor arkadaşlar. En sevdiğim iki ünlü Karol Sevilla ve Aleyna Tilki. Aleyna Tilki en sevdiğim Türk ünlü. Karol Sevilla ise en sevdiğim yabancı ünlü. İkisini de bayılıyorum. Arkadaşlar. 6 numara. Ela adında 8 aylık küçük küçük minicik çok tatlı bir kardeşim var. 7 numara. En iyi arkadaşımın adı Elif. 8 numara. İkinci sınıfı daha yeni bitirdim. Üçüncü sınıfa başlıyorum. Yani üçüncü sınıfım diyebilirim. Yani üçüncü sınıf. 8 numara. 8. numaradayız değil mi? Arkadaşlar yalnız 8 numara için saklıyordum ben bunu. 8 numara. 8 yaşındayım.
Alkışlıyorsunuz beni değil mi? Alkışlıyorsunuz değil mi beni arkadaşlar? Şu anda beni gerçekten de alkışlıyorsunuz. 8. soruya 8 yaşında olduğumu söylediğim için. Arkadaşlar bu arada bu minisin şu kuyruğu kırıldı. Galiba birazcık fazla esnettim. Ama umarım siz onu yok sayarsınız. Hatta bence önden pek belli bile olmuyor. Kuyruğu kısa bir miniş gibi. Ama çok üzüldüm arkadaşlar. Neyse. 9. numara. Doğum günüm. Doğum günüm Haziran'da. Ve 10. yani son onuncusu. Arkadaşlar söylüyorum, hazır. Kalpler güm güm atıyor. Doğum günüm Haziran'ın 14'ünde, 14 Haziran doğum günüm. Arkadaşlar bu arada son bir şey daha diyeceğim. Yani 11 taneden oluşacak. Arkadaşlar umarım yanlış söylemiyorumdur. 11'dir gerçekten de doğru söylüyorumdur. 11. yani sonuncusu ise dın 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 2020 diyorum arkadaşlar az daha ya. 2012'de doğdum. Arkadaşlar beni duyuyor musunuz? Kamera dondu. Ha, tamam. Neyse umarım sıkıntı olmaz. Sizi çok seviyorum. Kapıyı. Kapandı mı Gamze söyle. Ben kapayım hemen. Hoşçakalın. Arkadaşlar yorum yazmayı, like atmayı, istek videolar göndermeyi ve istek videolar ve yorumları, YouTube yorumları açıksa göndermeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi ve en önemlisi yaz tatilinde eğlenip, oyun oynayıp, gülmeyi asla unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.